Günaydın. Böyle soğuk havalarda hiç tam böyle sağlıklı gibi uyanmış hissetmezsin ya. Hep böyle buraların doludur ya. Öyle uyandım. İşte duş aldıktan sonra saçlarımı normal kurutunca böyle oluyor. O yüzden ben de air straightliyorum hep. Dün aslında saç sosisine saracaktım ama migrenim tuttu. Saramadım. Prens, gideceğiz aşkım, yalan mı? <coughs> Güneş kremi. Bu markayı ben çok beğendim ya. Ve kimsenin keşfetmemiş olmasına ya inanamıyorum. Yalnız az almak ve iyice yedirmek lazım. Bilginiz olsun. Bir de bak bunu aldım geçen gün. Hatta yurt dışından aldığım göz kreminin böyle bir hani benzeri gibi diyelim. Skin Essential şöyle bir şey yapmış. Ve iki al bir ödeme vardı, ben aldığımda üç yüz liraya aldım bunu. Bendeki light to medium rengi. Bunu şöyle bak pıt çok koydum. Şöyle koyuyorum. Benim her zaman elimin ayarı kaçıyor da. Bunu böyle koydum. Sonra bunu böyle böyle yaparken o ne oluyor biliyor musunuz? Renk değiştiriyor o beyazlık. Ve kapatıcı gibi oluyor. Sadece bu light to medium rengi gerçekten açık bir renk. Yani burayı böyle bir aydınlatıyor. Evet, ben çok severim. Ama bazı insanlar da aydınlık değil de böyle hani cildimle uyumlansın. Sadece o koyu halkalarım gitsin istiyor. O yüzden medium'unu almanızı öneririm eğer öyleyse. Bu bitsin zaten, yurt dışından aldığımı öyle açacağım. İnayi miyim kız ben? Bu benim sabah parfümüm genelde. Prensi çıkarmaya gitmeden önce bunu sıkıyorum. Çok seviyorum, böyle tertemiz kokuyor. Saatlere göre kullandığım parfümler değişiyor. Acaba ben sorunlu biri miyim? <laughs> Bir de bir dudak balmı geçelim. Şu bitiyor benim Maxquid balmım. Hatta bitti de ben ne yapıyorum? Şöyle içinden alıyorum kulak çubuğuyla uyguluyorum. Tamam. Hadi gel çıkalım Prens. Hadi gel. Bugün bu arada dün hazır aramızda böyle bir diyet, e, spor muhabbeti geçtiği için dedim ki tam sırası. Geçen gün de bir yorumda biri sormuştu ne yediğini gösterir misin falan diye. Bugün bir günde neler yorum çekiyorum. Hatta zaten hani Aralık ayında her hafta video geleceği için her gün de video geliyor gerçi. E, haftada bir böyle bir güncelleme veririm yani. Yediğim her şeyi size gösteririm diye düşündüm. Güne öncelikle bol suyla başlıyorum. dokuz buçuk gibi uyandım bugün. Birazcık geçe kaldım. Normalde sekiz yirmide uyanıyorum. Bunu kullanacağım. WeFood'un ananas sirkesi. Şimdi bu sirkeler kilo verdirmiyor. Önce bu konuda bir anlaşalım. Ne yapıyor? Ödem atmaya yardımcı oluyor. Ama şimdi ben bunu yazın almıştım. Şöyle yarısı var. Bir de bir tane daha detoks sirkesi var dolapta. İkili almıştım. Onun daha önce bir tanesini bitirdim. Bu ikincisiydi. Daha hiç başlamadım. Abi, bir dakika bir sus deli gibi sürekli bir şey veriyorsun da büyük bir şey anlatacağım. <laughs> Kendi kendime. Ee, ödem arttırmaya yardımcı olduğunu düşünüyorum. Evet düşünüyorum. Ama bundan daha yardımcı olan şeyin de suyu arttırmak olduğunu düşünüyorum. Bunu bitirip Prens'i çıkarıyorum. Bir de on beş yirmi dakikalık bir yürüyüş yapıyoruz ve geliyoruz. Vallahi zararlı zararsız. İnanın umrum dışı. Ben kahvaltıdan önce Ice Americano'mu içerim.
Ve günün benim için en güzel, en keyifli vakti Ice Americano'mu içerken ya böyle bir şeyler izlemek ya böyle telefona takılmak. Ya onu bazen mesela geceleri canım çekiyor ve diyorum ki hemen uyuyayım, sabah olsun ve bunu yapayım. Ice Americano yapıyoruz. Şu ay bir dönsün. Tam on beşinde falan dönüyor benim ay. Buz makinesi alacağım. Çünkü artık buz yapmaktan ben iliğimle kemiğimle nefret etmeye başladım. Evde su kalmamış. Allah'ım. Yetmeli bu sana. Bu su sana yetmeli. Acil su söyleyelim de biz her ne kadar acil söylersek söyleyelim. Su üç saatte geliyor. Ben anlamadım bu işi. Hazırız. Evet, saat on ikiye geliyor. on bir kırk beş falan olması lazım. Kahvaltı tabağıma şöyle bir bakalım. Karabuğday patlağı, domates, salatalık, yarım avokado, roka ve altmış gram yaklaşık peynirim var. Şimdi size bu tabağı bir anlatmak isterim. Şöyle. Bir, Dilge diyetteyken ekmek yemiyor musun? Yiyorum. Aksine sadece ekmek yiyorum. Evde ekmek yok. Ekmek yokken karabuğday patlağı falan gibi yiyebiliyorum. Normalde sabahları zaten gösteririm. İki dilim ekmeğim hep oluyor fix. Dilge protein yok. Şöyle böyle hindi fümeyi bıraktım. Hindi füme çok böyle e, hani proteine ihtiyacım olmadıkça yememeyi çalışıyorum. İşlenmiş ya. Yumurta ben çok sevmiyorum maalesef ki. Yani protein, sabah kahvaltıdaki protein kaynaklarını düşünüyorum. Yumurta çok hoşuma gitmiyor. Yemeye çalışıyorum kendime. Bir de yumurtasız da doymuyorum. Öyle bir sorunum da var. Ama sevmiyorum da aynı zamanda. O yüzden bu kadar çok peynirim var. altmış gram peynir yani. Normalde altmış gram peynir yemezsin. O da işte üç dilime, iki buçuk üç dilime falan tekabül ediyor. Yağ grubu olarak yarım avokadom var. Onu bazen cevizle değiştiriyorum, bazen zeytinle değiştiriyorum. Tamamen keyfime göre. Ve yanında bir sürü sebze var. Benim için günün en sevdiğim öğünü bu arada kahvaltı. Çünkü abi ben basit bir insanım, tamam mı? Hani bunlar pişmiyor ya ve neyin ne olduğunu görebiliyorum ya ve neyi ne, ne koyduysam tabağa o gerçekten o ya. Kafam çok rahat. Akşam yemeğinde bir şey pişiriyorsun. Pişirirken yağ ekliyorsun, domates ekliyorsun, onu yapıyorsun. Bunu. Benim kafam karışıyor. Ya ben, ben acaba çiğ mi beslensem? Bu hani bu şekilde bu tabaklar benim en sevdiğim tabaklar değil mi? Sen böyle bakıyorsun, sen yiyemezsin yalnız. Senin maman orada duruyor. Dün de yemedin o mamanı. Açsan mamanı ye. Duydun mu? Neyse şimdi işte tabağımı yiyeceğim. Kahvaltım. Başıma gelenler ya. Video editlemiştim. Kameram da yani küçücük bir çanta aldım. Kameram sığmadı. Melike'nin eşyalarının olduğu şeye koydum. Poşete koydum kameramı. Sim kartım da hani kafamda dedim. Ya dedim hani şimdi unutmayayım dedim. Unutmuşum. Bilgisayara takılı unuttum sim kartımı. O yüzden bugün Buradan devam ediyoruz. Çok canım sıkıldı ya. Neyse. Melike'ye gidiyorum. Yani şu anda keşke karşıma böyle bir elektrik, elektronikçi biri çıksa. Kameracı, mameracı, hey kameracı. Aralık vlogları <laughs> çeken birinin gerçekten hiç başına gelmemesi gereken bir şey başıma geldi. Tamamen kendi unutkanlığımdan kaynaklanan. Çekil oradan, kendim çekeceğim.
Nereye geçeyim?
<laughs> Doğru, şuraya geç. Arkadaşım bana ara öğün getirdi. Yaban mersini. <laughs> Kuru erik ve ceviz. Tabii hepsini yemiyorum da. İki ceviz.
Görsel açıdan.
Aynen. İki buçuk ceviz. Bir kuru erik, bir de yaban mersini şeklinde bir ara öğün yapıyorum. Ha, onda da benim gördüğüm tarifte de cennet hurması, kakao, tahin.
Tahin vardır evet.
Onu koyup böyle puding gibi oluyormuş.
Çok güzel oluyor.
Ama gene ya onu yiyeceğim. Mesela normal puding yesen daha az kalorilidir.
Aşkım ama öyle de meyve şekeri sonuçta.
<laughs> Tamam canım da tahin kanka yağ. Full artı full yağ.
Az bir şey koyuyorsun. Bir tatlı kaşığı yeter.
Zannetmiyorum hepsini.
Yağ alman da gerekiyor ya gün içerisinde.
Yani onu tahinle alacağıma gider ceviz yerim bir kilo kızım. Pilates dersimize gidiyoruz. And so I wake in the morning and I stop and I take it up.
<laughs> Bu sokağın da aurası farklı. Şey böyle bir. Yani şunlar <laughs>
Bir şey demeyeyim dedim de.
Onu görene kadar da her şey.
Sadece şu bina senin hoşuna gitti.
Yani şöyle, <laughs> evet orayı görüyorum.
<laughs> Sadece bu köşedeki binayı beğendi. Bir anda aura meselesi.
İkimiz taşınalım.
Bizim şeyimiz olsun. Kafa dinleme evi.
Aynen.
İçeride birileri ha ders mi var?
Var, evet.
Allah iyi gezdim bu arada.
Maşallah. O senin arkadaşın mı Nil?
Hı?
Çok delikanlı kız ya.
Çok çok severim ben.
Hastayım. Annesine karşı da çok saygılı. Hah, şimdi teyzesi. Hı hı. Kalça da şurada.
Evet, pilatesten çıkınca bir tane sade kefir içtim. Şimdi şey
O ne lan? O ne ya?
konuşacağız biraz da.
O ne be?
Bir sorun mu vardı?
Allah'ım bu kız benim.
<laughs> Pilates'ten çıktım. Bir tane sade kefir içtim. Sonra Doğukan'dan bir mesaj. Melike'nin evinin önünde seni bekliyorum. Allah Allah. Ondan sonra ben de şey yapacaktım bugün kendime. Köfteli salata yapacaktım. Melike dedi ki Gülmar'ın dedi köftesi daha güzel dedi. Reklam değil. <laughs> Beni, o beni oraya soktu. Oraya girmişken de böyle market alışverişi falan yaptım. Akşam yemeği olarak da salata, dört köfte, turşu, salatalık turşusu da var, sarımsak da var şuralarda bir yerde. İki tane de karabuğday patlağını şöyle ezdim, koydum üzerine. Bunu yiyeceğim. Sonra da size bu beslenme düzenimi falan oturup bir anlatacağım. Size öyle bir yere sabitliyorum ki ama yani boşuna biz bu tripodu ahtapot tripod diye almadık.
Her yerde durması lazım. Giye. Ve duruyor gerçekten. <laughs> İnanılmaz. Yatak başlığının üstündesiniz şu an. Çok ilginç. Neyse. Dün çok fazla kutu açtık diye e, eklemek istememiştim videoyu ama H and M'den de indirimden birkaç bir şey almıştım. Şimdi birlikte onları deneyelim istiyorum. Ay. Önce kotlardan başlayalım. İki tane kot aldım çünkü şu an artık kotlarım bana bayağı bol geliyor. O yüzden bunları kırk beden aldım. Düşük bel şöyle İspanyol paça geliyor. Bir o lacivertini aldım. Bir de şöyle bir rengini aldım. Bu biraz kısa mı bunlar, biraz anlamadım ki. Bu biraz garip bir de arkasında şöyle cepleri falan var. Çok Y iki K. Bir elbise aldım. Yani hangi ortamda giyeceğim bilmiyorum ama giymek için aşırı sabırsızlanıyorum. Bak şöyle bir şey, tamam mı? Burada kolları var. Ve arkası şöyle full derin bir sırt dekoltesi. İnanılmaz beğendim. Çok merak ediyorum üstüne nasıl duracak. Ben küçükken babaanneme sürekli panço ördürürdüm. Ve şu an yeni sezonda nereye baksam her yerde panço var. O yüzden bir tane böyle siyahını aldım. Bayağı garip şeyler olmuş, almışım bunlar ne lan? Ha! Böyle yeşil, transparan bir bluz aldım. Ben aldım. Umarım olur ellerime. Tamam tamam kalsın. Çok da küçük değil. Şort aldım. Yani şort etek aslında bu. Mu acaba? Niye? Çok kısa lan bu. Neyse deneyeceğim. Bunun da şort etek olması lazım. Ya da bu direkt şort. Bu da böyle direkt şort. Bakalım deneyeyim bakayım nasıl olacak. Evet, bu kot kısa. Bu kısaysa öbürü zaten daha da kısadır. Az önceki her şeyi unutun, tamam mı? Ne öyle bir alışveriş yaşandı ne size öyle ürünler gösterdim. Hepsini unutmamız lazım çünkü panço hariç hepsi iade. Şaka mı? Çok uzun bir süredir bu kadar başarısız bir alışveriş yapmamıştım. Ve çok saçma abi. Şu an tam kırk bir bedenim. kırk ikiler bol geliyor, kırklar dar geliyor. Ne giyeceğim? Çok affedersiniz. Ben ne giyeceğim? Son iki saattir falan aralıksız... Aralık, bak konuşamıyorum bile. Aralıksız TikTok kaydırıyorum. Beynim muhallebi oldu. Yani oradan oraya gidiyor. Neyse hadi bir cilt bakımı yapalım. Sonra da yavaştan yatışa geçelim. Cilt bakımı yaparken de size şimdi bu ay boyunca diyet sürecinde neler yapacağım, nelere dikkat edeceğim falan onları anlatacağım. Ben zaten artık çok biliyorum yani, biliyor musunuz? Gerçekten bundan önce de biliyordum. Ama bu yıl metabolizmam, vücudum hakkında çok daha fazla şey öğrendim. Öncelikle tabii ki kolesterolümü de dengede tutmak amacıyla olabildiğince az paketli gıda yiyeceğim. Buna protein barları, işte sağlıklı cipsler falan bunların hepsi dahil. Çünkü onların da kolesterolümü yükselttiğinden bahsetmiştim size. Ben böyle dengelemek istediğim zamanlarda makarna, pilav falan bunları yiyorum. İşte pirinç pilavı olsun, bulgur pilavı olsun. Ama kilo verme döneminde bunlar yerine ekmek yiyeceğim. Ekmek olmadığında karabuğday patlağı falan yiyorum işte, size söyledim zaten. Çünkü üç yemek kaşığı pilav, işte üç yemek kaşığı makarna. Bunlar benim çok sinirimi bozuyor. Ben pilav yiyeceksem ben onu bir dolu kase ve canımın istediği kadar yemek isterim. Ve Bunu ölçmek istemem yani. Yediğim bulgurun tanesini ölçmek istemem. Bu kesinlikle benim yapabildiğim bir şey değil. İkincisi üç yemek kaşığı pilav makarnayla da ben doymuyorum abi. Bilmiyorum siz doy- doyuyor musunuz? O yüzden bunları haftada bire düşürdüm. Haftada bir istediğim kadar hani bir akşam yemeğinde bir dolu tabak makarna da yerim, pilav da yerim. Ama onun dışında akşam yemeklerinde bir ya da iki dilim ekmek yiyeceğim o günkü açlığıma göre. Benim hayatım boyunca kaçmaya çalıştığım ama böyle bir kere yapınca devamı çorap söküğü gibi gelen bir şey var. O da akşam yemeğinden sonra bir şeyler yemek. Yediğin şey ne kadar sağlıklı olursa olsun işte. İster kuru yemiş ye, ister sağlıklı tatlı ye, ister meyve ye. Ki arkadaşlar ben Maraş geliniyim. Şu an evimde bir koli tarhana cipsi var. Özellikle Doğukan'ın yemekten sonra böyle çayla yemeği sevdiği ve böyle çıtır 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 sürekli yanınızda birinin onu yediğini düşünün. İster istemez canınız çekiyor. Ama ben kendimde şunu fark ettim. Benim kaliteli bir uyku uyuyabilmem için mutlaka ama mutlaka boş karınla yatmam gerekiyor. Ve mesela şey versiyonlarını çok denedim. İşte yatmadan iki saat önce yemeği kes, yatmadan dört saat önce. Hayır abi. Benim akşam yemeğinden sonra hiçbir şey yememem gerekiyor. Yatınca midem bulanıyor, uyuyamıyorum, zorluk çekiyorum, kabus görüyorum en kötüsü. Sabahları kahvaltıda çok protein alacak şeyler yemiyorum biliyorsunuz. İşte hindi fümeyi yemeyi bıraktım. Ee, zararlı olduğu için. Yumurta sevmiyorum yani kendimi zorlayıp yiyorum yumurta ama onu da her gün yiyemiyorum. O yüzden protein almak benim için çok zor oluyor. Bunu da ara öğün ve akşam yemekleriyle kapamaya çalışacağım olabildiği kadar. Ya vücudumun ihtiyacı kadar alamam muhtemelen. Çünkü benim vücudum çok fazla <laughs> protein istiyor. Mesela günlük olarak hedeflerime ulaşamasam da haftalık bazla baktığımda e, o haftalık hani yeteri kadar protein almış olmak istiyorum. Yani bir gün sebze yerim sadece, et yemem. Öbür gün mesela üç tane yumurta yerim, akşamına et yerim, köfte yerim, balık yerim falan. Böyle bir haftalık raporlamaya gitmeye karar verdim. Aynısını kalori sayma konusunda da yapmaya karar verdim. Kalori saymak istemiyorum. Ben kalori sayarak kilo vermiştim kendim sekiz kilo verdiğim zaman. Ama artık çok sıkıldım. Yani kalori saymak, gram saymak bunları istemiyorum. Birazcık daha böyle sezgisel beslenmeye geçmek ve kendime bunu öğretmek istiyorum. Bir gün kilo vermek için almam gereken kaloriden daha fazla yerim. Ama ertesi gün mesela canım daha hafif şeyler yemek ister ve onu o şekilde dengelerim. Onun için inanır mısınız bilmiyorum. Hayatımda ilk defa sezgilerime güvenmeyi seçiyorum. <laughs> Gerçekten ilk defa yaşanan bir şey bu. Ama yeter artık, sıkıldım ya. Bir de her gün tartılmamaya karar verdim. Haftada iki tartılacağım. Bu süreçte olabildiğince şekeri, tatlıları falan azaltmaya çalışacağım tabii ki. Ya zaten size de ben süreç halinde işte video çekeceğim için her şeyi gösteriyor olurum yani. Vlogların arasında yediririm onları. O konuda problem yok. Bir de spor kısmına gelecek olursak da şu an zaten haftada iki pilatese gidiyorum. Ee, iki gün kardiyo koydum kendime yağ yakımını desteklemesi için ama açık havada yürüyüş olabilir, ne bileyim işte e, evde bisiklet olabilir, yokuş çıkmak olabilir, her şey serbest. Yüzmek olabilir. Bizim aşağıda havuz var, kapalı havuz.
Her şey olabilir. İki gün kardiyom var. Bir günde kalça antrenmanı koyacağım. Pilates'e zaten full body çalışıyoruz hep ama kalçam şu anda benim hani görüntüsünden en hoşlanmadığım yerim olabilir. Hani o şeklinden falan çok memnun değilim. O yüzden ekstra kalça antrenmanıyla bunu dengelemeye çalışacağım. Kendime sürekli günlük şu kadar adım at, bu kadar adım at gibi şeyler koyuyorum ama evden çıkmadığında da atmıyorsun o adımı. Atmıyorsun. Artık hayatımızın şeyi bu. Ben ki evden çalışıyorum. Sürekli böyle işte masa başı bir şeyler falan oturarak, oturarak edit yapıyorum, şey yapıyorum falan filan. Yani ben günlük on bin adım tamamlayamıyorum şu an. Ve bu kadar şey yapıyorken de bir de kendimi onun için şey yapmak, sıkıştırmak istemiyorum. Sıkıştırdım, sonuçlarını gördüm yani. Hoşuma gitmedi. Ama tabii ki olabildiğince de hareketli kalmak istiyorum. Belki prensli hani yürü, sabah yürüyüşlerimizi falan yarım saate çıkarırım ederim ama bazen de içimden gelmiyor ve hani sadece bir tur atıyoruz. Prens de o sırada ihtiyaçlarını halletmiş oluyor ve geri dönüyoruz. Yani bunların hepsi süreçte karar vereceğim, anladınız mı? Kendimi çok yormayacağım. Dediğim gibi hedefim yetmiş dörtlü bir şeyler. yetmiş dört buçuk, yetmiş dört nokta dokuz falan olabilir aralığın sonuna kadar. Ondan sonra artık iki bin yirmi altıda böyle bir bakarız, bir durum değerlendirmesi yaparız. Belki daha güzel şeyler öğrenirim bu süreçte. Kendi kendime yürüttüğüm şeyde daha iyi, daha verimli geçiririm. Sonra oradan devam ederiz. Onların hepsine bakacağız. Şu an kendimi çok da sıkmayacağım. Zaten elimden gelen her şeyi yapıyorum. Bir de kendimde şey de biliyorum ve bu çok can sıkıcı. Abi ben yemediğimde kilo veriyorum ya. Maalesef ki yemediğimde kilo veriyorum. Evet, bu çok güzel bir şey. Ama bir yandan da çok sinir bozucu bir şey. Çünkü yediğinde de alıyorsun. <laughs> Ya da yememen gerektiğini, hani kilo vermek için yememen gerektiğini bildiğin halde bazen dayanamıyorsun ve yiyorsun ya. O çok sinir bozucu bir şey. Neyse, bugün çok konuştum. Yani birazcık bugün bu diyet sürecinden falan filan bahsetmek istedim. Benim için işte on sekiz kilo verdikten sonra özellikle çok böyle toksik bir yere gidiyor bazen, bazen daha sağlıklı bir yere gidiyor. Çok böyle dalgalanıyor yani. Ama yani her zaman olduğum gibi kafamdan ne düşünceler geçiyorsa, ne hissediyorsam size aktarmaya çalıştım. Aktarmaya da devam ediyorum. Bu benim sürecim, benim fikirlerim, benim denediğim şeyler. Ben burada dediğim gibi sadece sürecimi paylaşıyorum ki on sekiz kilonun on kilosunu ben bir diyetisyenle çalışarak verdiğim için de böyle bir probleminiz varsa öncelikle bir kan tahlili, akabinde de bir uzmana gitmenizi tavsiye ederim. Çünkü hepimizin bedeni çok farklı. Yani insanlara mesela kilo verdiren şey bana kilo aldırabiliyor. Aynısını yediğimde, aynı ölçülerle yediğimde. Öyle öyle deneye yanıla, e, uzmanlarla konuşarak, bu konu hakkında araştırmalar yaparak, ben kitaplarını okumayı da çok seviyorum. Beslenme üzerine kitap okumayı da çok severim. Böyle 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 kendinizi tanıya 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 bir şekilde yoluna koyacaksınız. Eminim. Ben işte koyuyorum. Hep birlikte koyacağız. O kadar işte. Öpüyorum sizi. Şimdi ben yatıyorum. Saat on iki oldu zaten. Yarın görüşmek üzere.